Ha, elin orada kalıyor.
He, kalacak.
Tabii canım, o basıyorsun, onu sıkıştırıyorsun.
Ama orada gözüküyor, iyi bakarsan gör orada bir plastik çıkıyor, orada itiyorsun.
Ha.
Olay bu diyorsun yani.
Ya.
Yeni çözdüm.
Hemen kayda çekebiliyorsun yani.
Orayı sıkıştırıyor evet kafayı. Ha, anlaşıldı, anlaşıldı.
Amına koyayım.
Sen önünü kapatıyorsun.
Olay bu.
Vallahi düşmanın amına koydu bu gene. Alt taban dokuz buçuk euro. Ama adam şurada gider bir helikopter alır. Hiç o adama gözün önü bile gelmez. Ama bu gelir işte.
Yalnız muhtar benim bir iddiam var. Çelte eniştem helikopterle inecek. Bir gün.
İnecek tamam, onda ben de eminim ha.
Onda iddialıyım.
Şey, Tolga
Sen ne diyorsun Ali?
Meydana mı iniyor?
inecekmiş ya.
Meydana.
Abi oğlum bir adamdan bahsediyorum yani.
Hadi şey, Kellan, Kellan evin yanına inecek.
<laughs>
Bura boştur ha, doğru. <laughs> O diyor ben ayarladım orayı diyor, Kadir inecek diyor.
Külün içine mi?
Oğlum Muhsin ne kadar pis.
Zaten de onun orada binası elektrik teline yok biliyor musun ya?
Oğlum iyi ya, ver ben yapayım mı sen ver. <laughs> Oğlum ben.
Mehmet abi, Halil abiye mi özeniyorsun sen şimdi?
Ya ne yapayım?
Halil abi kadar çekemezsin.
Muhsin'e birer fazla da babası bakar.
Bir türkü söyle de dinleyelim.
He.
Bir türkü söyle.
Türkü söyle de dinleyelim.
Vallahi bak.
Gidiyorum.
Allah aşkına.
Sonra sana konser vereceğim özel.
Dinin imanına. Dinin imanına bak.
Sana özel konser vereceğim sonra.
Az de, o, o kısa parça az.
Yok yok sana sonra.
Dinin imanına bak.
Yok yok konser vereceğim.
Kapıyı örtelim.
Vallahi
Tamam mı az işte.
Aha kapıyı örttü Halil abi, kesinlikle
gideceğim, geç kaldım.
Dinin imanına bak.
Ha?
çıkamazsın.
Vallahi ben ben dikilirim enişte, salmam. Ben salmam.
Canım.
O kısayı kısayı
Vallahi canım.
Ver
kısayı Allah.
Söyle lan.
sen o çek.
Yok yok vallahi dedim.
Vallahi olmaz.
Bir de, bir de, bir dakika.
Hala gideceğim.
Vallahi olmaz.
Ayşe basma basma vallahi gideceğim Halil abi.
Çektim, şey yapma.
Vallahi geç kaldım, bir yere gitmem lazım.
Çok çektim, elleme, kapat.
Söyle söyle, ufak bir türkü söyle.
Mesut abi,
Vallahi bir yere gitmem.
Söyle gayrı adam.
Muhsin e, Fransa'da Belçika'ya mı geldi?
Evet.
Yoksa Belçika'da mı duruyor? Vallahi doğru dürüst ben de bilmiyorum da. Şu an için Muhsin'i ben çekim yapıyorum kameraya. Ben bunu YouTube'a göndereceğim. Bak burada birkaç da Çeltikli var yani.
Dinin küçük bir parça.
Bunlar da tanırsın.
Hani demin söyledin Allah aşkına.
Sonra veririm sen sonra söyle.
Dinin imanına. Çok güzel.
Muhsin'de bir türkü istiyor buradaki gençler, Çeltikler.
He he, istiyoruz, istiyoruz. Gerçek istiyoruz.
Ben vallahi işim var şimdi gitmem lazım. Geç kaldım vallahi.
O kısayı hemen kısa bir söyle gitti ya, tamam gene söyle.
Şimdi ben kameranın arkasında olduğuma göre ben de şurada şöyle kendimi alıp
Kısa ben onu çok seviyorum. Vallahi o türküyü çok seviyorum.
Oradan
kameraya.
He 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 oturmuş.
Tamam ha, görüşürüz sonra.
Hadi Muhsin başla.
Ya Allah aşkına dinin imanına.
Bir, bir kıta,
Hemen
Vallahi gidiyorum.
bir
Halil abi gitmem
kısa ya, o kısa ya.
kıta söyle.
Vallahi randevum var.
Bir
Vallahi
Kısa ya Muhsin ya.
satır, bir satır, bir satır.
bak acile gitmem lazım. Vallahi bak şimdi.
Ayıp bir şey lan.
Ayakta söyle.
Vallahi işim var.
Ayakta söyle.
Ya o kadar ısrar ediyor Allah aşkına Muhsin
Çekim yapıyorum.
Gideyim de sonra inşallah.
ya.
Sağ ol, sağ ol.
Bak türküyü söyle, la, şu bayrağın hatırı için söyle bak.
Hadi hayırlı akşamlar.
Bak.
Görüşürüz inşallah.
Haydi güle güle bak. Türk bayrağının altında geçtin.
Oğlum bu kadar mı korkuyorsun? Gel bilgisayarın burada lan. Bu kadar mı korkup da kaçıyorsun? Bilgisayar da attı gidiyor lan. <laughs> Bilgisayar da attı gidiyor.
Hadi görüşürüz.
Yok burada bu.
Fransa'da, Fransa'da oturumu da ha burada, ha.
İki sene oldu buraya yerleşti ya.
Burada oturuyor ya.
Burada oturacağım.
Abine bir selam, selam söyle Selim. Halil emminin e, videoları YouTube'da rekor kırıyor.
Hı?
Herkes görür seni, bir selam sana.
Vallahi bu da temizlik işi yapıyor.
Abimle ananı he hecet Rahman.
Boya boya.
He.
Ha bunu şöyle aynanın olduğu yere mi yapacağız?
Halil izler. Halil izlerse.
Olmadı.
Yavaşlıyor.
Şöyle bir de canlı girin. Hilmi abi nasılsın?
Sağ ol Halil, sağ ol.
Geldi mi oğlan?
Gelir inşallah.
Gel, daha var izinlere.
Halil maşallah canlandırıyor şarkıyı ya.
Geldi.
Vallahi yaşatıyor yani, canlandırıyor.
Ya çay iç.
Geçer.
Çay orada demleniyor.
Öyle mi?
He, sağ olun.
Sizin ev, sizin evde mi düştü diye. Başka yerlere vardı. Sor, soruştu, pasaport yok. Pasaportu ilana verdik. Gazeteye. yüz seksen bilmem ne para verdik.
Hı.
Gazeteye bastılar. Türkiye'den bize o gazeteyle şey pasaport yerine gelecek oraya.
Ge he he.
Pasaportu bulmuş. Süpüren adam, orayı süpüren.
Hı hı.
Bizim köylünün birine demiş ki ben Türk pasaportu buldum. Ver bakayım. O bizim akrabamız demiş. Ver kendi, kendi gelsin. Bahşiş alacağım demiş. Geçmiş gün yüz seksen e, şey para verdik oraya. O zaman euro değildi oranın parası.
Frank.
Frank. Fra, frankıydı. O verdik. Pasaport aldık. Yalnız pasaportun günü bitti.
Eyvah.
Gün yok. Pasa, cepte de para yok. Hala ne günler atlattım ben. Hepsi kafada yazılı da. Onlar
Dinliyorsunuz mu? Be, benim Belçika'ya böyle.
kaçırmış.
Hı.
Hanımından korktuğunda demiş ki ne? Söylesem şimdi hanım kavga ederiz. Kalkmazmış. Vakit gecikti, kalksana. Ya hanım bir rüya gördüm demiş, biliyor musun? Hayır ola. Bir minare, minarenin üstünde bir minare daha. Onun üstünde bir minare daha demiş. Onun üstünde bir tepsi. Tepsinin üstünde ben demiş. Rüzgar eser harıl harıl. Tepsi döner fırıl fırıl. Hanım demiş ki korkmadın mı herif? Korkmaz olur mu hanım demiş ya yatağa kaçırdım. Ama sus.
Hadi gelin kız. Gelin Halil emmin alsın hepiniz gelin.
Hadi git de bir.
Bütün Belçika'da çeltikli olanlara bayramını kutlar, gözlerinde öperim.
Bayram.
Beni götürmediler mi? Gel bakalım gel.
Mehmet bir de bunu
Gel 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 bindireceğim gel.
Ne yapıyorsun ya?
Daha biraz sonra seni götüreceğim hadi.
Hadi gelmemiş. Bu yanı gelme, hem bahçede yeşillik olur.
Ver o kızı ver.
Kimi batırdı ya? Aile işte.
Halası görsün.
Enişte elbiseleri giy mi?
He?
Elbiseleri giy mi?
İstemez elbise.
Giy la say elbisen giy gel lan. Giy gel lan.
Resmi elbisesi var, onu giysin.
Ha giysin.
He he giysin.
Resmi elbisen giy gel.
Hayır lan.
Polis olduğunu görsünler. Vallahi.
He he yürü lan. Lan şapkayla yıldızlar ver kıza giy de gel.
Şapkası Şapka vermiyorlar mı?
Bak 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 bak. Halası kızıma bak, halası kızıma bak. Bak abisi bak.
Gönül babası, bak her tekinime bak, her tekinime
Amca cici diye cici. Bak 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 bak.
Çek kız elini ağzına.
Bir çek bir çek abdesti bak, abdesti bak. Tut nazlı kızını. Bak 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 bak. Amcaya bak, abiye bak, abi. Kim var, kim var? Halası gel, halası gel, halası gel, halası.
Gel gönül halası gel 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 gel.
Gönül, Nazlı'ya bak gel.
Baktı bayramınızı kutlar, gözlerinizi öperim gönül. Çocukların ayrı ayrı.
He. Koca kızdı. Senin yerine Sercan geldi yavrum işte. Fark etmez Sercan da geldi. Bir de Sercan'la kurtladık. Allah izin verirse kurban olduğumu güzel.
Hadi lan hadi giy de gelmemiş hadi. Bütün Belçika'da çeltiklerin gözlerini öperim, bayramını kutlarım.
Nerede olacaklar gözünü öpüyor?
Yeter zaten ben de küçük onlar.
Hele aç yanıma, ne yapalım yanıma gel.
Baza bak.
Öte git. Halası gel, al bak.
Ya ne oluyor ne oluyor baba?
İşte bak şey, Ditta. Gel, halana bak.
Sen de çık yürü arkasına.
Bak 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 bak. Enişte alacağım sen.
Yürü lan.
Ne?
Elleme elleme.
Hadi gel gel hadi gel.
Gel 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 dedene gel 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 gel.
Oyuncu.
Korktu korktu.
Sen halan gördün mü? Bak bak bak.
Çektiniz mi?
Ne?
Gel koca
Parka Bahar amca nerede? Ben de dedim Belçika'ya gitti. Belçika'ya gitti dedim. Ee,
<laughs> Konuş konuş.
Karpuzcu Bey'e inanmadı, gitti öbürlerine sordu parkta. Onlar da gitti. Dedi. Ne yapacaksın dedim, söylemedi. Herhalde borcu varmış.